Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle bu modelimin burun kısmından bir tane birlikte yapacağız. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Bu patiğim kırk ayak numarasına uygundur. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Motifimi bitirdikten sonra dört sıra düz siyah ördüm. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz arkadaşlar. bir siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört tane siyah örüyorum. iki tane krem ve beş tane gül kurusu. iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Sondan iki ilmek kestim arkadaşlar. Her sırada iki iki keseceğim. <coughs> Pardon. Bir sıraya geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu, bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu, iki, üç, dört ve beş. Burun kısmının üçüncü sırası da tamamlandı. Sondan iki ilmek kestim ve başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimde tekrar siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, iki tane krem ve beş tane gül kurusu. iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir süre geçtiğimde iki tane siyah, iki tane krem ve beş tane gül kurusu. beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sırayı siyah öreceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane siyah ördüm. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Şimdi ise kestiğim ilmekleri tek tek sonuna kadar toplayarak siyah ile örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Bütün ilmekleri toplayarak sona kadar ördüm ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Siyah'ı örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane siyah ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Şimdi ise yedi ilmek ile başladım. Tam tersi iki iki arttırarak devam edeceğim. Bir süre geçiyorum. iki tane siyah, iki tane krem ve beş tane gül kurusu. bir, iki, üç tane var. iki tane daha arttırıyorum. beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. dört tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu, bir, iki, üç, dört, beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir süre geçiyorum. Siyah ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı tane siyah, iki tane krem ve beş tane gül kurusu. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane siyah, iki tane krem ve beş tane gül kurusu. bir, iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu iki, üç, dört, beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane siyah, iki tane krem, beş tane gül kurusu ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya arkadaşlar, yani son sıraya geçeceğim. Sonda iki ilmeğim kaldı. Onu da komple siyah ile toparlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, sonda iki ilmek kalmıştı. yirmi iki ve yirmi üç. Böylelikle burun kısmının bir motifini birlikte yapmış oluyoruz arkadaşlar. Başa dönüp şöyle tığınızı boşalttığınızda başa dönüyorsunuz. Sonra videoyu di-, direkt başa aldığınızda hemen bir sıraya bir üst modele başlamış oluyorsunuz arkadaşlar. üç sefer tekrarladıktan sonra dört sıra düz siyah örüyorsunuz. Bir dahaki bölümde, yani sol tarafta üçüncü bölümü anlatacağım arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.